Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Biz yapıyoruz şu an.
Saat 6.
6.
Minimiz geldi.
Yarım saate yola çıkacağız. Gözlerim şiş falan yiyeceğiz.
Sıra sıra uyuyacağız.
<laughs> Sıra sıra eve gideceğim birazdan. Ben otobüsü kokutacağım gene.
Gidiyoruz.
Lan Lüksemburg'dayız.
Neredeyiz şimdi?
Şu adamın pembe çanta takması beni çok irite ediyor.
Burası İzmir neresi? Baba bubblegum sana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Goedemorgen, Knolpower.
Diyor ben bir malım dedi. Yani bir garip çocuk.
Ne yapıyorsun? Telefonu koymayacağım, keseceğim buraları, küfür edebilirsin.
Senin o amına koydum orospu.
Bakar mısınız? Gelin. Arkadaşlar demiş ki sanatçı. Ben demiş kek yapmayı çok seviyorum. Hayatımda en sevdiğim şey kek yapmak, kek çırpmak demiş. Kapısına koymuş. Kapısına badminton topu düşmüş. O yüzden kapısına koymuş diye çıkarttım ben bunu.
Bu da var.
Vlogun içine sıçtın şimdi tırnaklarını göstererek ya. Gelmeyin amına koyayım çiçeği bak. Sanat mı bu? Ne bu? Ben mi sanattan anlamıyorum ya? Kilise falan mı?
Exactly. Kurtarın beni.
Manzaraya bak be. Manzaraya bak ya. Otele geldik. Yorgunum. Onlara da bokluk yapıyorum. İlerle ilerle diyorum. Burada kalacağım abi ben. Zeki bir insanım. Ben salak değilim. Sen salak mısın?
Yok.
Afiyet olsun paşa.
Sana da.
Fransa yollarında Asya'yla <laughs> yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz.
Gidiyoruz.
Keyif. Günaydın. Biz kahvaltımızı yaptık. Gez yapıyoruz şu an çünkü vaktimiz asla yoktu. Şimdi müzeye gidiyoruz. Müzemiz Foundation Beyeler. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Bu müzeye gideceğiz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biraz uyudum evet.
Bak burada ne var?
Geldik. Ne diyeyim?
Arkadaşlar müzeye geldim. Çok heyecanlıyım. Ve geldik. Kombinimiz. Heyecanlı mısın?
Evet.
İnsanlar bakıyor. O gök deliği bu kısaymış.
Tamam kanka.
Bak bunu düşünmediyse görüyorsun değil mi? Aynısı.
Göt deliği, göt deliği, göt deliği.
Şimdi Asya bize bunu anlat.
Şimdi dövme yaptırmış. Çok seksi duruyor bu arada. Am görüyoruz. Patlamış mı sigaradan dolayı?
Ha, kanka.
Ondan
Ha.
am. Ne düşünüyorsun?
Bayağı iyi. Seninkiler.
Ailem mi?
Yani
<laughs>
Ama werkt WhatsApp niet? WhatsApp. Dat werkt nu niet, hè? Maar dat krijg ik straks.
Nee, wat vies stijl maken vandaag, joh. English?
Only English.
You speak English? Oh?
Hello?
You speak English under the water?
Aynen modeller ya. My friend, what do you think?
Very cool, very nice.
Very good? Yes.
Yes.
You're very, very hot, very sexy.
Okay. After Ramadan. Haram bro.
It's haram, it's haram bro.
Haram bro. Allah, estağfurullah. Haram, haram.
You're haram, you're haram. You are also haram. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Van Gogh nerede ya?
Şirin cane vakti.
Oo. Dön bir. Wow yani.
Bombastic side eye.
Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Rezil ediyor ya, rezil ediyor.
Yeni müze. Yoruldum. Ben de.
Adam bak. Benim de bozuldu. Kameranın bile bozuldu.
Hey. Aa, bayağı büyük bu arada. Aynen.
Hey. Kom, we gaan vloggen. Buitenlanders, ze komen mijn gsm stelen.
Ah, je zit volop in het filmen.
Normaal. Dat is Laurent. Ja, hier, die fabriek, joh, niet normaal. Vies stijl. Altijd.
Mal ezik.
Wat is dat? Wat is dat?
Kaybolduk ya.
Nereye geldik?
Bana çiçek atsınlar ya. Bak orada çiçek var. Flower. Sen de bir şey ya değil mi? <laughs> Beni böyle görmesinler. You don't like me. You are very ugly. You're the best bro. You're the best.
You are the best bro. Vallahi you are the best.
Geldiniz. Of.
Ben ayakkabılarımı kurutmaya deniyorum.
Bombastic side eye.
Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Döner aldı.
Gelmiyor bir türlü. Merdiven mi?
Kız partisi. Günaydın. Günaydın. Halil İbrahim sofrası. Bir kahvaltı bir şey kalmamış. Öyle yani.
Hadi bye.
Komm, dans.
Ich will nicht.
Komm, drink.
Ich will nicht.
Otobüse bineceğiz.
Mooi.
Sen malsın.
Ja. Wat maak ik Wat is het probleem? Dat ik zo snel ben. Dag Jan
Şuraya bakın. Şu karıya bakın.
Şu karıya bakın.
Çok güzel değil mi? Ama burada ayakkabılarım çok pis gözüküyor. Evet, yeni müzemize geldik. Ben buraya geldim. Umarım farklı şeyler vardır diyeceğim ama bence farklı bir şey yok ama çok hoşuma giden sanat eserleri vardı. Öyle yani. Ve şey için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sigara alacağım. İsviçre'deyiz.
Oh no.
Evet. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Bu da Jonas. Evet. Acaba ne düşünüyor çok merak ediyorum. Yani böyle salak salak bakıyor işte. Yemek yiyor. <laughs> Öküz gibi yiyor. Öküz gibi. <laughs> Ya. Ya.
Ja.
Kanka adamın durduğu yer.
Wow.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Cheese vlog.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. O yüzden toplandık. Toplanmaya başlıyoruz.
Evet.
Türk restoranına gidiyoruz. Adana gömeceğim orada. Orada bir güzel Adana gömeceğim. Yanına ayranımı da çekeceğim. Günaydın. Gidiyoruz. Evet. Evet, benim kahvaltı. Asya'nın kahvaltısı. Benimki fazla. Bilmiyorum, bir sağlıksız bir sağlıklı şeyler falan. Evet, buraya geldik.
Manzara.
Manzara. Kahve içiyorum. Yemek.
Dank u. Ja, dat gaat nog eens open.
Yeah.